Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 30 Nisan Cumartesi. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizim Excel'imiz hafta sonunu sever. Tamamıyla lig odaklı çalıştığı için başarısı oldukça yüksektir. Fakat analizlere geçmeden önce hemen uyarmak isterim. Maçlarda sıkıntılar çıkıyor arkadaşlar, özellikle şu son bir haftadır. Çünkü artık liglerin sonuna geldik. Orta sıradaki takımlar en alt sıradaki takımlara puan kaybediyor ya da veriyor diyeyim ben. Çünkü bazı maçları takip etmeye çalışıyorum. Gerçekten inanılmaz şeyler oluyor maçlarda. O yüzden her maçta her şey olabiliyor arkadaşlar. Bunu açık söyleyeyim. Özellikle ilk sezonun ilk iki haftası, ilk 2-3 haftası ve sezon sonuna doğru bazı takımların yerlerinin netleşmesi, yense de yenilse de aşağı yukarı oynamayacak olan takımlar problem yaratabiliyor iddaada. Bunu belirteyim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak analizlerimizi vereceğiz. 11 tane analiz maçımız olacak ve 3.61 oranlı bir tane de ideal kupon paylaşacağız arkadaşlar. Bunu da videonun herhangi bir kısmında paylaşmış olacağız. Göreceksiniz zaten videoyu izlerseniz. Bir diğer husus Valencia Levante maçı arkadaşlar. Maçın skorunu soruyoruz. Yorumlar kısmına maçın skorunu yazın. Doğru bilen kişiler arasından bir kişi rastgele seçilerek VIP üyeliğe alınacaktır. Bir hafta süreliğine arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim. Valencia Levante maçının skor tahminini istiyoruz. Bilen arkadaşlardan bir kişi VIP üyeliğe katılacaktır. Bir hafta süreliğine hem Excel'lerimizi kullanabilecek hem de VIP grupta kuponlarımızdan faydalanacak arkadaşlar. Şimdi VIP grupta işler nasıl derseniz, VIP grupta işler güzel gidiyor. Excel'imizi zaten oradaki herkes kullanabiliyor. Artı bugün arkadaşlar 3.50 oranla bir ideal kupon paylaştık. Sorunsuz geldi. 2.15 oranlı bir de basketbol kuponumuz vardı. O da geldi. İkisi de kazandı. Bir ana kuponumuz vardı. Tek golden yattı arkadaşlar. O da gelseydi iyi olurdu tabii. Şimdi arkadaşlar Excel'imiz bu biliyorsunuz. Buradan maçlarımıza bakacağız. Excel'e sahip olan arkadaşlar şuradan yüzdesel analiz kısımlarında kullanabilir. Bunu da hemen söyleyeyim. Bununla ilgili soru alıyorum çünkü. Buradan maçı seçip Maçla ilgili en yüksek 5 tercihi görebilir. Biz buradan bülten kısmından işimizi halledeceğiz. Ben maçları önceden hazırladım arkadaşlar. Hemen buradan ilk maçımızla başlayacağız şimdi hazırsanız. Analizlere geçmeden önce arkadaşlar lütfen videoyu beğen butonuna basalım. Bizlere bu şekilde destek olabilirsiniz. Artı abone olmayıp da videomuzu izliyorsanız abonelik ücretsiz arkadaşlar, YouTube'da abone olup bizlere bu konuda da destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum ve ilk maçımıza geçiyorum arkadaşlar. Birinci maçımız İtalya Serie B'den Pordenone Crotone maçı. Bültenin yani bizim analizlerimizin en erken maçı saat 3'te başlayacak. İlk yarı 0.5 üst, ilk yarı 1.5 üst ve maç sonu 1.5 üst arkadaşlar. Az bir seçeneğimiz çıktı Excel'imizde. Biz bu maç için tek bir tercih yapacağız arkadaşlar. İlk yarı 0.5 üst seçeneğini kullanacağız ve kuponlarımıza o yönde ekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar diğer bir analize geçmeden önce şunu belirteyim hemen. Biliyorsunuz benim Excel'im daha çok banko üzerine çalışıyor. Mesela ben daha önceki videolarda 10 tane, 12 tane, 15 tane ilk yarı 0.5 üstü paylaşıyordum. Bunların işte 10'da 9, 10'da 8, 15'te 13, 15'te 12 gibi çok yüksek bir başarı yüzdesi oluyordu ve buradan herkese ekmek yiyordu arkadaşlar. Şimdi biraz daha oranları yükseltme adına daha riskli sonuçlar alacağız. Yani riskli dediğim mesela bir maçın ilk yarı 0.5 üstündense karşılıklı gol varı daha risklidir. O yüzden zaten ilk yarı 0.5 üstü 1.20 iken KG'nin 1.60 falan oluyor. Biraz daha ideal tarzda bankodan çıkıp ideal tarzda yüksek oranlı tercihler vermeye çalışacağım. Lütfen kuponları tek tek değerlendirin, maçları tek tek değerlendirin ya da ikili ikili kombineler yapıp bu şekilde oynayın arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş olayım. Pordenone Crotone maçı için ilk yarı 0.5 üst dedik arkadaşlar. Bu maçımızı geçiyorum. İkinci maçımızla devam ediyorum hemen. Cagliari Verona maçı arkadaşlar.
Taraf bahislerine riskli demiş. İlk yarı 1.5 alt, 1.5 üst ve karşılıklı gol var demiş arkadaşlar. Benim bu maç için bir beklentim skor olarak 1-1, ben öyle düşünüyorum. Bir taraf ilk yarıda öne geçip ikinci yarıda diğer taraf beraberliği sağlayıp maçın da 1-1 biteceği gibi bir düşüncem var. Bu maçla ilgili alacağım tek tercih arkadaşlar karşılıklı gol var olacak. Dediğim gibi zaten maçın da 1-1 bitmesini düşünüyorum. O yüzden Cagliari Verona maçı için karşılıklı gol var. Excel'imizin önerdiği 3 tercihten biri. Ben karşılıklı gol var tercihini önereceğim sizlere arkadaşlar. Üçüncü maçımızın analiziyle devam edelim. Napoli Sassuolo maçı arkadaşlar. Maç sonu 1, ilk yarı 0.5 üst, ilk yarı 1.5 üst, 1.5 üst 2.5 üst demiş arkadaşlar. Şimdi burada bence maç sonu 1 olma ihtimali yüksek. Yani analizlere bakıldığında yüzdesel olarak şu kısım bayağı bir yüksek olduğu için Excel'imiz otomatik olarak maç sonu 1'i hesaplamış. Doğru da hesaplamış. Normalde Napoli'nin Sassuolo'yu yener. Fakat Napoli arkadaşlar, daha doğrusu Napoli değil de İtalya ilk <clears throat> 3-4 sıradaki takımlar stresli ve gereksiz baskı var üzerlerinde ve bu onların puan kayıplarına sebep oluyor. Örnek Polonya Inter maçı. Inter yenildi arkadaşlar. Herkes 2 oynadı. Maç sonu 2 ve 1.5 üstü oynadı. Oynadı, oynadı ama ne yazık ki olmadı. O yüzden taraf bahisinden uzak durmayı öneriyorum. İlk yarı 0.5 üst, ilk yarı 1.5 üst, maç sonu 1.5 üst ve 2.5 üst. Excel'imizin bize sunduğu yüksek yüzdeli tercihler. Bunların arasından herhangi birini seçip oynayabiliriz sizin de kafanıza yatan hangisi ise. Benim buradan alacağım tercih farklı olacak arkadaşlar. Yani burada biraz daha Excel'imin dışına çıkacağım. Ben bu maç için karşılıklı gol var tercihini önereceğim. Excel'in bunu biraz riskli bulmuş ama ben Napoli'nin işte bu maçı kazanabilmek için yükleneceğini, yüklendiği zaman da vereceği açıklarla deplasman ekibi Sassuolo'nun gol bulacağını düşünüyorum. Ve o yüzden bu maçla ilgili tercihim karşılıklı gol var. Benim nacizane tercihimdir. Ama sizler Excel'e sadık kalıp görmüş olduğunuz sonuçlardan bir tanesini alabilirsiniz. Dördüncü maçımızla devam edelim. Augsburg-Köln maçı arkadaşlar. Taraf bahisleri riskli. İlk yarı 0.5 üst, maç sonu 1.5 üst ve karşılıklı gol var demiş arkadaşlar. Şimdi Excel'imizdeki şu tabloya bakınca buradan çıkan tek bir sonuç var. İlk yarı gol olur diyor, 1.5 üst olur diyor ve karşılıklı gol var olur diyor.
1-1 bana göre Excel'deki şu tabloyu yorumladığıma göre %50. 2-1 25-25, yani bir taraf 2-1 yener ya da öteki taraf 2-1 yener. Benim bu tablodan çıkardığım senaryo bu arkadaşlar. O yüzden ben Augsburg Köln maçını ne oynayacağım? Karşılıklı gol varı tercih edeceğim. Sizler de kafanıza yatıyorsa Augsburg Köln maçı için karşılıklı gol var oynayabilirsiniz arkadaşlar. 5. maçımızda devam ediyorum. Nottingham Forest Swansea City arkadaşlar. İlk yarı bir maç sonu 1, ilk yarı 0.5 üst, ilk yarı 1.5 alt ve maç sonu 1.5 üst Excel'imizin güvendiği seçenekler arkadaşlar. Şimdi burada ne alabiliriz? İlk yarı gol, ilk yarı 1, maç sonu 1. Taraf bahislerine ben çok girmeyi istemiyorum. O yüzden bana burada cezbeden iki aynı seçenek var. İlk yarı 1 olur demiş. Yani ilk yarı 1 olması için gol olması gerekiyor. Ve ilk yarı 0.5 üst demiş. Ben arkadaşlar bu maça ilk yarı 0.5 üst tercihini önereceğim sizlere. Sizler de kafanıza yatarsa bunu kullanabilirsiniz. Nottingham Forest, Swansea City ilk yarı 0.5 üst arkadaşlar. Şimdi 6. maçımıza geçelim. Bol yeşilli bir maç. Viking Haugesund maçı arkadaşlar. Deplasman ekibi son 4 maçta 0 puan. Viking daha iyi. İlk yarı 1 maç sonu 1, ilk yarı 0.5 üst, ilk yarı 1.5 üst, 1.5 üst, 2.5 üst ve karşılıklı gol var arkadaşlar. Excel'imizin yüzdesi yüksek tercihleri. Şimdi analiz sonucunu söylemeden önce şu maçla ilgili bir şey söyleyeyim. Avrupa'ya da baktım arkadaşlar. Bu maçı çok fazla taraf bahisi oynanmış. O yüzden bu maç tahminimce patlayabilir. Deplasman ya da beraberlikle sonuçlanabilir. Bu da benim nacizane görüşüm. Bir dipnot olarak eklemiş olayım arkadaşlar. Ne alacağız arkadaşlar? Karşılıklı gol var. Bizim ilk tercihimiz karşılıklı gol var olacak bu maç için. Dileyen arkadaşlar bir tık oran yükseltmek için 2.5 üst tercihinde kullanabilirler. İkisi de gelecektir bence. Tabii bu benim fikrim. Garanti %100 diyemiyorum ama bence olacaktır. KG'de olacaktır. 2.5 üstte olacaktır. Siz hangisi kafanıza yatıyorsa onu kullanabilirsiniz. Benim tek bir tercihim var. O da karşılıklı gol var arkadaşlar bu maç için.
7. maçımızla devam edelim. Valencia Levante maçı arkadaşlar. Evet, bu maçın zaten skorunu sormuştuk. Yorum kısmına bu maçın maç sonucu skorunu yazın. Doğru bilenler arasında rastgele seçilecek bir kişi, bir arkadaşımız bir haftalık VIP Telegram grubumuza katılacak. Bir hafta boyunca Excel'lerimizi ücretsiz kullanıp vermiş olduğumuz kuponları da ücretsiz görebilecek. Excel'imiz bu maça ne demiş? İlk yarı 0.5 üst, maç sonu 1.5 üst ve karşılıklı gol var demiş arkadaşlar. Valencia Levante maçı için benim tek bir tercihim olacak. Karşılıklı gol var olarak önereceğim. Kendi kuponuma da bu şekilde ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi 8. maçımıza bakalım. Hoffenheim Freiburg maçı. İlk yarı 0.5 üst, maç sonu 1.5 üst, 2.5 üst ve karşılıklı gol var. Arkadaşlar 1.5 üstü olur, 2.5 üstü de olabilir. İlk yarı 0.5 üst değerlendirilebilir. Fakat dediğim gibi ben bir tık oran yükselsin, 1.50'lerin üstündeki oranları arıyorum. Bu maç için sadece tek tercih karşılıklı gol var diyeceğim. Sizlere de bu şekilde önereceğim. Ama ilk yarı golle güzel bir bahis. Özellikle 15. 20. dakikadan sonra canlıdan girip güzel para kazanabilecek bir bahis arkadaşlar. 9. maçıma geçiyorum. Leeds United Manchester City arkadaşlar. İlk yarı 2, maç sonu 2, ilk yarı 0.5 üst, ilk yarı 1.5 üst, maç sonu 1.5 üst ve 2.5 üst. Excel'imizin güvendiği seçenekler. Ben arkadaşlar burada Real Madrid yorgunu Manchester City'nin çok şuursuzca saldıracağını düşünmüyorum. İlla ki atak oynayacaktır. Fakat derin bir rotasyon bekliyorum. Çünkü hafta içi tekrar Real Madrid'de maçları var. Hem de Real Madrid'de kendi sahasında arkadaşlar. O yüzden Manchester City bir gol atar. İkinciyi de %70 atar. Leeds de arkadaşlar buna karşılık verir gibi geliyor bana. Benim buradaki tek tercihim 2.5 üst arkadaşlar Leeds Manchester City maçı için. Şimdi 10. maçımıza geçelim. Spezia Lazio maçı arkadaşlar. Maç sonu 2, ilk yarı 0.5 üst ve 1.5 üst arkadaşlar. Çıkan sonuçlar. Burada sadece ilk yarı 0.5 üst tercihini kullanıp ve %99 gelme ihtimali yüksek.
O yüzden ilk yarı 0.5 üst diyeceğiz ve hemen diğer maçımıza geçeceğiz arkadaşlar. Bu son maçımız. 11. maçımız. Rennes Saint-Étienne maçı arkadaşlar. Güzel bir maç olacak diye düşünüyorum ben bu maçı. İlk yarı bir maç sonu 1, ilk yarı 0.5 üst, maç sonu 1.5 üst, 2.5 üst arkadaşlar. Rennes Saint-Étienne maçı için tek bir tercihimiz olacak. İlk yarı 0.5 üst arkadaşlar. Tahminimce karşılıklı gol var olma ihtimali de yüksek bu maçın. Excelimiz riskli de bulsa karşılıklı gol var olabilir. Rennes Saint-Étienne maçı için ilk yarı 0.5 üstünü aldık. Ve arkadaşlar 11 tane analizimizi bitirdik. Hemen kupona geçelim. 30 Nisan YouTube kuponu arkadaşlar. YouTube'da paylaşılan bir kupon. Blackburn Rovers, Bournemouth karşılıklı gol var 1.53. Nottingham Swansea ev sahibi 1.5 1.44 ve Spezia Lazio karşılıklı gol var 1.64. Toplam 3.61 gibi bir oran yapıyor arkadaşlar. Bunu da videomuzda zaten göreceksiniz. Hepinize şimdilik teşekkür ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın.